Is not enough.
Kordi'ye bir şey demek istiyormuş bu konuda. Hangi oğlum Kordi'yi zaten...
Lan yaprağım sen ne ayaksın lan?
Niye dönüp dolaşıp bana
Yani bu konuda.
Ha?
geliyor abi?
Tuğkan abi bu konuda.
Ha ne Kordi?
Bu konuda bir fikri var mı diye soruyorum.
Ha ben inanmıyorum.
Ha Kordi'nin bu konuda bir fikri var mı?
Ben inanmıyorum bireysel olarak.
İnanmıyor musun?
Ya kişisel bir meditasyon olarak yaşıyor olabilirsin ama yani bilimsel olarak kanıtlanmadığı
Lan nasıl inanmazsın?
Tamam, başka boyutlara inanıyor musun?
sürece değerlendirilebilir bulmuyorum.
Başka boyutlara inanıyor musun?
Cinlere inanıyor musun mesela?
Hayır, boyut matematiksel olarak boyut olabilir.
Dur. Evet. Tamam.
Lan ne matematiksel oğlum?
Ama bizim onu deneyimlememiz mümkün değil.
Bak şimdi sen
Nasıl mümkün değil?
Şöyle, mesela şöyle düşünmek lazım. Boyut dediğimiz şey matematiksel.
Yakından anlat, yakından gel.
gel gel.
Gel lan
Sesi gelmiyor.
Sen ne konuşacaksın?
buraya.
Gel yanına gel.
Abi
Hayır hayır hayır.
Gel gel.
çok arayı açmasak olur mu?
Yüzün gözükecek şekilde gel.
Gel gel.
Gel gel.
Hadi anlat bakayım.
Anlat bakayım.
Şimdi boyut dediğimiz, yani benim boyut olarak adlandırdığım şey matematiksel bir şey. Yani mesela bir çizgi, kağıt üstündeki bir çizgi gibi düşünelim. İkinci boyuttaysa biz onu bir, yani 3, yani X, Y ve Z olarak algılayabiliyorsak 3 boyutlu olarak algılıyoruz.
Lan yaprağım bak ben sana bir şey anlatayım.
Şimdi dördüncü boyutu bizim algılamamız mümkün değil beynimizden kaynaklı.
O sana mümkün değildir oğlum.
İşte
Bak belirli şeyleri yaşadıktan sonra zaten ölüm korkun da gidiyor.
tamam, onlara bir şey demiyorum.
Bir insan ölümden niye korkar?
Yani içgüdüsel bir şey.
Öldükten sonra yok oluyorum korkusu olur değil mi?
Yani biraz duygusal, içgüdüsel
Yani yokum, bittim yani.
Bittim yani. Bir daha yokum.
Öldükten sonra daha yokum.
düşünsel olarak olabilir, evet.
He, ama onun devamı var oğlum.
Tamam, ben bunlara saygı duyuyorum. Ben bir şeyi söylüyorum sadece.
Lan saygıyla alakası yok oğlum. Gerçekler bunlar.
Sen
Denesene oğlum.
Abi şimdi şöyle.
ölüyorsun, bedenin ölüyor, ruhun nereye gidiyor? Tamam, ruhun nereye gidiyor? Mesela sen ölüyorsun ya, bedenin gitti mesela.
<laughs> Oğlum ben sikeceğim şimdi.
Mezar...
Abi şimdi bir şey diyeceğim ama sen kendin söyledin. Ben
<laughs>
şimdi sen kendin söyledin. Ben doğru bildiğimi söylemezsem sana karşı gevşek olmuş olurum.
Lan oğlum tecrübe diyorum sana.
Adam pancar oldu, patlayacak.
O kısmına geleceğim. O kısmına geleceğim. Ben şimdi ruhu değerlen...
Lan bana matematik yapma oğlum.
Ama boyut dediğimiz şey matematik abi. Yani bu öyle bir şey.
Lan ne matematiği? Sen hangi matematiği yapabiliyorsun ki?
Abi bak sen, ben bunun mimini söyleyeyim mi?
İşte...
Bunun nasıl ünlü? Bununla diyorum kusura. Kordi ile tartışmaya girmeyeceğim. Beynin yanar. O altta en sonu şöyle diyorsun. Haklısın kardeşim.
Tamam tamam kardeşim.
Lan işitme.
Yani ben...
Lan kendin araştırırsan her şey ortaya çıkıyor zaten.
Ama bak ben araştırdım bu arada.
Lan manyak, ben çıkarmış bir şey değil ha bu.
Tamam, araştırdım bu arada ben bu konuları. Az çok merak ettim.
Neyi araştırdın?
Astral'i araştırdım.
Ama hayır, deneyimleme şeyim yok.
Nasıl yapabiliyorsun misal?
Sadece hani bununla ilgili benim araştırmamdan kastım bilimsel bir şey var mı diye araştırdım.
Nasıl yapabiliyorsun misal?
Ben bilmiyorum, ben ritüelini bilmem.
Demek ki araştırmamışsın oğlum.
Hayır işte ama bilimsel bir dayanak arıyorum araştırmak için şimdi önce.
Lan yaprağım oğlum, bunu araştırman gerek oğlum.
Yaprağım.
Abi şimdi sen yaşamış olabilirsin de belki sen onu beyninin içinde yaşadın.
Yaprağım.
Lan saçmalama oğlum. Lan ben sana diyorum ki bir hafta boyunca musallat ettim kendime.
O zaman işte tamam.
Değişik yaratıkları.
O zaman şöyle bir şey yapmamız lazım.
Ve ben normalde yani çok materyal bir insanım. Paranın anasını sikmek isteyen bir insanım, anladın mı?
Tamam. Ben bu deneyimi yaşamadım, bir şey diyemiyorum.
He, ben yatmışım amına koyayım.
Ama
Başıma cinleri musallat etmişim oğlum, anlamıyor musun?
tamam. O zaman abi şöyle yapacağız.
<laughs>
Matematikle sınayamıyorsak kağıdı koyacağız harbiden. Deneyle gözlemle bakacağız. Kağıdı koyacağız.
O diyor ki yani kağıdı koyalım.
Oradaki yazanı bana söyle, ben ömür boyu inanırım buna diyor.
Test yapalım yani. Ömür boyu inanırım.
Bak şerefsizim ki.
Sınarım yani.
Bak formülü çok araştırıyoruz.
İnanmak değil de.
Bak ben rap yapmasam kafes dövüşçüsü olurdum ya da simyacı olurdum. Bak ben sana söylüyorum ha.
Ya ben zaten şeye bir şey demiyorum.
Ha. O kadar araştırdım ki, o kadar derinlere girdim ki böyle kafayı oynatmak üzereydim ha.
Deneyimine bir şey demiyorum.
Bak ben sana söylüyorum, çok derinlere girdim ha.
Ben karşı değilim abi.
Sonunda anladım ki moruk o kadar derinlere girme, Allah'ın sistemini sen anlayamazsın. Ama ben böyle denedim böyle yani derinlere girdim harbiden. Kafayı oynatmak üzereydim. Ama belirli şeyleri çözdüm ki inan bana bazı maddeler var, faraolar yani ta Mısır zamanından böyle kullandığı şeyleri bazı şeylerle kombine edince oğlum tekniksiz kayıyorsun ha. Astral vücutuna koyuyorsun.
İşte bak ama bu deneyim.
Göt oluyorsun amına koyayım. Anlıyor musun? O vücuta kayıyorsun resmen.
Tamam ben zaten düşmanı değilim karşı hani kesinlikle yoktur demiyorum.
Diyorsun ki ne oldu lan bana?
Sadece ben bunu yani kafamda düşüneceksem bilimsel bir şey arıyorum yani.
Adam Masaka ile Astral'i tartışıyor şimdi.
<laughs> Hani yoksa benim hani böyle bir şey olsa ve bilimsel bir şey çıksa ilk merak edecek kişi benim.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeş? Sen neye inanıyorsun lan?
Ya inan ben bildiğimi biliyorum, inandığımı ayrı yani. O herkesin kendi içinde bir şey.
Neye inanıyorsun?
Nasıl yani?
Neye inanıyorsun?
Hayır, herkesin inancı kendine. Şimdi bak bilim başka, inanç başka.
Bak her şey tesadüf mü sanıyorsun?
Ben de yani hayır, ben determinist yaklaşırım da şimdi hani şey, yani her şey hesaplanır.
Terminist ne lan?
Her şey hesaplanabilir yani.
İlk defa duydum, yemin ediyorum.
Ya
Tesadüf yok ama biz hesaplayamayız diyorum.
Bak kardeşim.
şimdi bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Bu kağıt mevzusu var ya, ona takıldı.
Ha.
Onu deneyek bir ara. Kendi aramızda kalsın. O kağıt yazılanı sen bir söylersen göt olur.
Ha bak o deney gözlem olur. Hayır tam olarak öyle değil ama en azından çok büyük bir işaret olur yani.
<laughs> Nasıl göt olmazsın ya? Ne demek lan diyor.
Ha demek ki burada bir şeyler var demek.
Yazanı söyleyeceğim diyor adam sana.
Bak kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim bak. Bu dünyada tesadüf olan şeyler nedir biliyor musun? Yani tesadüf dediğin şeyler bak belki bir garip bir konuya girmiş oluruz şimdi. Ama umurumda da değil. Belki yani mecbur söylemem gereken bu oldu. Tesadüf nedir biliyor musun? Senin yediğin domates, patlıcan tesadüf olsa birisi 80 metre büyüklüğünde olurdu. Birisi 200 metre büyüklüğünde olurdu. Hayır, hepsi ağzına göre yapılmış oğlum.
Ama yanlış bir şey var şimdi burada.
Hepsi ağzına göre tasarlanmış oğlum. Fıstık dediğin, domates dediğin hepsini...
İşte ama belki de ağzına göre olmayanlar vardı, onlar bugüne ulaşamadı.
He.
Yani elendiler. Mesela 80 metre insan belki doğacaktı ama kemik yapısı ve kas yapısı onu kaldırmaya uygun
İşin içinden
Yo anladım, anladım.
olmadığı için
Yo yo yo
çıkamazsın.
elendi.
anladım ne demek istediğini.
Yani doğal seçilimden bahsediyorum.
Yo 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 anladım, anladım ne demek istediğini.
Artık ben de alacağım. Ben anlamadım oğlum bunun dediğini.
Anladım ne demek istediğini.
Yani elekten geçiyor. Doğa bir elek. Bir sürü varyasyon var.
Ama yüzde ne? Yüzde ne ama?
Lan sikimin kafası bak beni dinle.
Yüzde ne? Ama yüzde ne?
Tamam mı? Bak ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bu işler tesadüf değil ha. Domates tam ağzına göre, fıstık tam ağzına göre olduğun tesadüf değil.
Tamam ben tesadüf demiyorum.
Tesadüf yaratılmış olan şeyler, birisi 500 metre büyüklüğünde olur. Domatesi belki 500 metre böyle tüm soyun ondan yararlanır. Ama hepsi ağzına göre yaratılmış, tamam mı kardeşim? Bazı şeyleri yaşayınca yani mesela biz bir kere astral git, ondan sonra anlarsın zaten.
Deneyimle diyor.
Tamam ben okeyim ama
Bak biz de çok materyalist insandık ha. Bak ben sana söyleyeyim. Ben parasının anasını sikeceğim diyordum. Tamam mı? Bana 1 milyon yetmez, 5 milyon istiyorum. Oradan mı soygun, buradan mı olay falan filan. Amına koyacağım oğlum paranın. Bu dünyada para mı geçerli? Sikeceğim ha ben bu parayı diyordum. Ama sonunda harbiden bazı şeyleri yaşadıktan sonra anladım oğlum.
sen yaşadın diyorsun zaten. Hani yaşadım biliyorsun sen çünkü kendi tarafında biliyorsun.
Yaşadım oğlum, yoksa ben sana anlatmam ha.
Şimdi ben yaşamadım ama ben diyorum ki ben yaşasam bile kendimden şüphe ederim o zaman. Benim bakış açım bu çünkü.
Ha. Onun bakış açısı hep öyle ama. Hep kendinden başlıyor.
Yani o zaman ben yanılıyor olabilirim diyorum.
Ya herkese saygımız var ama bazı şeyleri yaşadıktan sonra anlayacak millet ha.
İşte o yaşayanla yaşamayan arasındaki fark oluyor.
İşte ben o kısımda zaten hani öyle bir şey olamaz falan diyen bir insan değilim. Ben sadece deneyimdir diyorum yani.
Lan manyak mısın oğlum? E yap o zaman.
Nasıl yani?
Ben seni 21 gün içinde, gel istersen şey yapalım, bir yarışma yapalım. Ben seni 21 gün içinde vücutundan ayırıp öbür boyuta geçirebilirim diye seninle 500.000 TL'ye giriyorum lan, var mısın?
Ben okeyim. Bende yok o kadar para. <laughs> Bende yok.
Kaç param var lan?
Abi bende 2000 3000 çıkar şimdi açık olmak gerekirse.
Lan sikilaçi. Böyle yarışlara girme amına koyayım.
Ama şimdi parayı ortaya koyacaksan ben niye parayla iddiaya girmek zorundayım şimdi? Onu ortaya atan sensin yani.
Çünkü emek var oğlum, bizim işimiz gücümüz var ya, seninle mi uğraşacağız ya?
<laughs>
<laughs>
O zaman ben de sana dedim ki yoktur ama eğer ben haklı çıkarsam 250 milyon dolar diyeyim ve sende de o çıkmaz yani.
Vallahi varım.
Hani, <laughs> nereden çıkaracaksın abi şimdi?
Vallahi varım.
Hani bende yok ne yapayım yani?
Çıkartırım onu.
Olmayan şey var mı diyeyim, yalan mı söyleyeyim yani?
O zaman girme oğlum yarışa.
Girmiyorum zaten. <laughs> Ben geriye doğru çekiliyorum abi.
Stir lan.
Ya Kordi ile tartışmak en tatlı şeydir. Hem sinirlendiriyor hem de böyle sevesin geliyor adamı. Çok enteresan.
Açıyor açıyor.
Vallahi başka sorumuz kalmadı. Ben de burada yok. Ne yapak? Dağılak mı? Var mı bir sorusu olan şey olan?
Dağlak bence oğlum. Bakayım bir chatte neler yazıyor.
Chat coşuyor ya baksana.
Massaka para kazanma gelmiş gibi ya falan filan. Emmoğlu. Ne diyor lan bunlar?
Çabuk yazıyorlar baba.
Çok hızlı oğlum.
80 bin kişi izliyor.
Çok hızlı akıyor.
Massaka
Bu arada hala arkadan da geldi şey.
90 bin kişi izliyor.
Konseri tam gününü saatini anlamayanlar var. Yani duymamış olanlar var.
yarın saat 21'de Beşiktaş
Nerede? Ne şekilde?
İf Beşiktaş'ta.
İF.
Evet.
İlk Beşiktaş 7.30'da giriş.
İF'te. 7.30'da giriş.
Evet 9.
Hepinizi bekliyoruz. Senden hesabım bitmedi oğlum. Tamam mı? Seni mahvedeceğim bu gece.